Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cebirsel ifadelerle ilgili bir başka sorumuzda ise yukarıdaki grafikte yatay ve dikey olarak verilen cebirsel ifadelerin çarpımı gösterilmektedir. Buna göre grafikte verilen A, B ve C ifadeleri için A artı B eksi C işlemini aşağıdakilerden hangisine eşit olduğunu söylüyor. Sorumuza baktığımızda dikey ve yatay olarak verilen bir cebirsel ifadeler var ve sorunun içinde de belirttiği gibi kesiştiği noktalar bunların çarpımları oluyor. Hatta bir iki taneyle de göstermiş. X artı bir ile x artı dördün çarpımını x artı dört çarpı x artı bir olarak almış. iki x eksi bir ile x artı ikinin çarpımını a olarak almış. X artı bir ile x artı birin çarpımını x artı birin karesi. üç x artı iki ile x artı üçün çarpımını üç x artı iki çarpı x artı üç. X artı dört ile iki x artı birin çarpımını b ve aynı şekilde x artı bir ile de üç x artı ikinin çarpımını c olarak almıştır. Hemen grafiği yorumlayacak olursak A harfinin olduğu yere baktığımızda x artı iki ile iki x artı birin iki x eksi birin çarpımı olduğunu görüyoruz. Burada x artı iki ile iki x eksi biri çarptığımızda öncelikle birinci terimleri çarpıyoruz. Yani x ile iki x'i çarptığımızda iki x kare, x ile eksi biri çarptığımızda eksi x, iki ile iki x'i çarptığımızda dört x, iki ile eksi biri çarptığımızda eksi ikiye denk geliyor. Burada baktığımızda A benzer terimlerin toplamını hesaba kattığımızda iki x kare eksi x artı dört x dediğimizde artı üç x olmuş oldu. Eksi iki oluyor. Burada A'nın cebirsel ifade olarak karşılığını bulmuş olduk. B'nin de aynı şekilde bulduğumuzda B noktasının yerine baktığımızda bu sefer de x artı dört ile iki x artı birin çarpımı olduğunu görüyoruz. X artı dört ile iki x artı birin çarpımı dediğimizde yine terimleri tek tek çarptığımızda X ile iki x'i çarptığımızda iki x kare. X ile artı biri çarptığımızda artı x. İkinci terimi çarptığımda dört ile iki x'i çarptığımda sekiz x. dört ile biri çarptığımızda dört ifadesi geliyor. Buradan dolayı da B ifadesinin iki x kare, benzer terimleri topluyorum, sekiz x, bir x daha dokuz x artı dört olduğunu görüyorum. C'ye baktığımızda ise C'nin x artı bir ile üç x artı ikinin çarpımı olduğunu görüyoruz. Aynı çarpmayı burada da uyguladığımızda birinci terimi içeriye dağıttığımda x ile üç x'i çarptığımda üç x kare, x ile ikiyi çarptığımda iki x ifadelerini görüyorum. İkinci terimi çarptığımda ise bir ile üç x'i çarptığımda üç x, bir ile ikiyi çarptığımda da iki olduğunu görüyorum. üç x'i yazdıktan sonra yine benzer terimleri topladım. beş x artı iki ifadesinin C'ye eşit olduğunu gördüm. Sorumuzda neyi soruyor? Diyor ki A artı B eksi C'yi soruyor. Öncelikle A ile B'yi toplayayım. A ile B'nin toplamına baktığımda sol tarafımızda A ile B'yi topladığımda önce benzer terimleri toplayayım. iki x kare ile iki x kareyi topladığımda dört x kare. Benzer terim olan üç x ile dokuz x'i topladığımda on iki x. Ve yine aynı şekilde eksi iki ile artı dördü topladığımda artı iki olduğunu görüyorum. Bu ifadeden C'yi çıkardığımda C üç x kare artı beş x artı iki idi. Çıkarma işlemi uyguladığımda dört x'ten üç x, dört x kareden üç x kare çıktığında bir x kare, on iki x'ten beş x çıktığında yedi x, ikiden iki çıktığında ise sıfır ifadesini görüyoruz. Burada ifadeyi x ortak parantezine alırsam, çünkü aynı ifade bende x kare artı yedi x anlamına denk gelmişti. Sıfırın burada bir değeri yoktu. X parantezine aldığımda x'in birini parantez önünde diğerini parantez içinde yazdım. Yine yedi x'i de x'i parantez önüne aldığımda içeride yedi ifadesi kaldı. İfademizin yani a artı b eksi c ifademizin sonucu x parantezinde x artı yedi yani A seçeneği olduğunu görüyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Başka bir sorumuzda ise bir kenar uzunluğu A kök on birim olan A B C D karesinin, bu bir kare, İçerisine bir kenar uzunluğu B birim olan iki eş kare daha. Yani yine benim ifade olarak gösterdiğim yerlerde birer kare olmak üzere çiziliyor. Buna göre taralı bölge istiyor. Baktığımız zaman büyük kareden iki tane küçük kareyi çıkardığını görüyoruz. Büyük karemizin alanına baktığımızda karenin alanı neydi arkadaşlar? Bir kenarı A olmak üzere A kare ifadesiydi. Yani karesini alacağız. Burada bir kenar uzunluğu A kök on olduğuna göre A kök onun karesi olarak ifade edeceğiz. Bu da A'nın karesini A kare, kök onun karesini de kök yüzden dolayı on olarak alabilirim. Yani cevabım A kare ile onun çarpımı olan on A kare olmuş oldu. Bir tane küçük karenin alanına baktığımda ise her bir kenarına B birim demiş. Dolayısıyla bunlar B birim olduğuna göre B karedir. İki tanesi iki B karedir. Yani burada gösterilen iki tane küçük karenin alanları toplamı ise iki B kare olarak adlandırıldı. Büyük karenin tamamından, yani on A kareden iki tane B kare olan iki B kareyi çıkardığımızda bütün alandan bu iki alanı çıkardığım zaman taralı alanı bulmuş oluyorum. Burada her iki ifadenin de ortak katı olan iki parantezini alırsam, iki parantezine baktığımda ilk terimde beş A kare kaldı. İkinci ifadede ise B kare kaldı. Ve bu ikisinin çıkarma işlemiyle işleme girdiğini görüyoruz. İki parantezini aldığımda bir önceki sorularda, bir başka sorularda söylediğimiz gibi iki kare farkı olan x kare eksi y kareyi x eksi y ile x artı y'nin çarpımı olarak yazabildiğimizden dolayı ben burada beş a kareyi kök beş a'nın karesi olarak, b kareyi de yine b'nin karesi olarak alırsam iki kare farkını uyguladığımda kök beş a'nın b ile farkı ile kök beş a'nın b ile toplamının çarpımı olarak yazabiliyorum.
Baktığım zaman alan olarak ifade ettiğim iki çarpı parantez içinde kök beş a eksi b çarpı kök beş a artı b ifadelerini görüyorum. Cevap, cevap seçeneklerine baktığımızda ise D seçeneğinde iki parantezinde kök beş a yani a kök beş eksi b çarpı kök beş a yani a kök beş artı b seçeneğinin olduğunu görüyoruz. Sorumuzun cevabı D seçeneği ve bir diğer sorumuza da devam ediyoruz. Bir diğer sorumuzda ise bir dairenin yarıçapı R olmak üzere dairenin alanı pi r kare formülüyle bulunuyor dediği bir bilgi bizim için. Bilgimizden sonra yukarıda verilen dairelerin yarıçapları sırasıyla R, yarıçapı R, iki R ve dört R olmak üzere diyor. Birinci dairenin alanı A, ikinci dairenin alanı B ve üçüncü dairenin alanı C ise A bölü B artı C ifadesinin değeri kaçtır diyor. Burada A dairesi birinci dairemiz olmak üzere alanı pi r kare formülüyle bulunduğunda pi'de üç almamızı istemiş. Pi yerine üç aldım. üç çarpı R yerine yine R'yi yazıyorum. R kare olarak adlandırabiliyorum. B dairesinin alanına baktığımda ise pi r kare formülünden bu sefer R yerine iki R ifadesini yazıyorum. Yani iki R'nin karesi olacak. Pi yerine üçü aldım. iki R'nin karesi de iki R ile iki R'nin çarpımı olduğundan dört R kare olur. üç ile dördün çarpımı on iki R karedir. C da dairesinde ise pi R olarak dört R'yi aldım. dört R'nin karesi. Pi olarak yine üçü aldım. dört R'nin karesi dediği dört R ile dört R'nin çarpımı yani on altı R karedir. O da kırk sekiz R kare olarak adlandırılıyor. A'nın alanını, A dairesinin alanı üç R kare, B'nin on iki R kare, C'nin ise kırk sekiz R kare olarak cevaplarını buldum. Sorumuzda ise ifade olarak gösterdiği ifadeleri yerine yazdığımda A yerine üç R kareyi yaz-, yazıyorum. B yerine on iki R kareyi yazıyorum. C yerine de kırk sekiz R kareyi yazıyorum.
İfadeye baktığımda pay kısmında üç R kare kalırken payda kısmında on iki R kare ile kırk sekiz R karenin toplamının altmış R kare olduğunu görüyorum. Burada her iki tarafı da üçe böldüğümde üç üçe bölündü bir, yirmi üçe bölündüğünde yirmi, e, altmış üçe bölündüğünde yirmi, R karelerde kendi arasında sadeleştiğinde bir bölü yirmi ifadesini görüyorum ve cevabım D seçeneği olan bir bölü yirmi oluyor. Bir başka sorumuzda ise birbirine eş karelerden oluşan yukarıdaki şeklin bir kenar uzunluğu x birim olmak üzere tamamının x birim olduğunu söylüyor. Taralı kısmın çevresini belirten cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Taralı kısım olarak belirttiği yerlere baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane kare olduğunu görüyorum. Tamamı x birim olduğuna göre bunlar eş kareler olduğundan beş bölüme ayrıldığı için her birine x bölü beş diyebiliyorum. beş tane x bölü beşi topladığımızda x birim oluyor. Burada bir tanesinin çevresi dört kenar uzunluğu gereğince ve bunlar bir kare olduğundan dördü de birbirine eşit olduğundan x bölü beşin dört ile çarpımıdır. Burada her bir karenin çevresini dört x bölü beş olarak bulabiliyorum. Baktığımda dokuz tane karem vardı. dokuz kare için ise dokuz çarpı dört x bölü beş ifadesini kullanıyorum. Burada dokuz ile dört x'i çarptığımızda otuz altı x bölü kısmında da beş vardı. otuz altı x bölü beş benim dokuz tane karemin çevreleri toplamı olmuş oluyor. Burada da sorumuzun doğru seçeneği A seçeneğidir. Bir diğer sorumuzda ise bir sınıfta bulunan A tane sıraya öğrenciler iki, ikişerli oturursa üç kişi ayakta kalıyor. Öğrenciler üçerli oturursa dört kişilik yer boş kalıyor. Aynı öğrenciler bu sıralara dörderli oturursa iki sıra tamamen boş kalırken bir sırada sadece bir kişi oturmaktadır diyor. Buna göre sınıf mevcudunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sorumuzda bir sınıfta bulunan A tane sıra için öğrencilerin oturma şekillerine göre üç farklı durum söz konusudur. Baktığımda birinci durum için A tane sıraya ikişer öğrenci oturursa ben iki A kadar öğrenciyi yerlerine yerleştirmiş oluyorum. Fakat devamında üç kişinin ayakta kaldığını söylüyor. Yani iki A oturan kişi dışında üç kişi daha bu sınıf mevcudunu vermiş oluyor. Soruda zaten sınıf mevcudunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisi olamaz demişti. iki A artı üç ifadesi birinci ifadedeki cebirsel ifademi göstermiş oluyor. Cevap seçeneklerine baktığımda A seçeneği iki A artı üç olduğundan birinci seçeneği doğrulamış oluyor. İkinci durumda ise öğrenciler üçerli oturursa dört kişilik yer boş kalıyor diyor. Yani A tane sıraya üçer tane öğrenci oturduğunda üç A kadar öğrenci oturmuş oldu ama dört kişilik yer boş kaldığından üç A eksi dört benim yine bir sınıf mevcudum olmuş oldu. üç A eksi dört de benim ikinci durumumda ikinci ifadedeki cebirsel ifadeyi karşılamış oluyor. Seçeneklere baktığımızda üç A eksi dört de B seçeneğini vermiş oluyor. Üçüncü durumda ise aynı öğrenciler sıralara bu sefer dörderli oturursa iki sıra tamamen boş kalırken bir sırada sadece bir kişi oturmuş oluyor. İki sıra tamamen boş kalırken üçüncü bir sırada ise sadece bir öğrenci olmuş oluyor. Ben burada üç sırayı da boş olarak alırsam buraya sadece bir öğrenciyi eklemiş olacağım. Toplam sıra sayım A idi. A'dan üç tane sırayı çıkardığımda A eksi üç tane sıraya kaçar kişi oturmuşlardı? Dörder kişi oturmuşlardı. dört ile çarpımına son sırada olan bir öğrenciyi de ekleyerek cebirsel ifadesini bulmuş oluyorum. dördü içeriye dağıttığımda dört çarpı A dört A, dört ile eksi üçü çarptığımda eksi on iki ifadesini görüyorum. Aynı şekilde daha sonradan aldığım o bir öğrenciyi de eklediğimde benzer terimler toplama çıkarma işlemine gireceği için dört A on iki, eksi on iki artı bir dediğim eksi on bir ifadesine denk geliyor.
dört a eksi on bir ifadesi de soru içerisinde D seçeneğini karşılamaktadır. Seçeneklerime baktığımda iki a artı üç, üç a eksi bir ve dört a eksi on bir ifadelerini cebirsel olarak karşılarken dört a eksi sekiz ifadesi herhangi bir şekilde cebirsel olarak karşılığı olmamış oluyor ki sorumuzun cevabı da dört a eksi sekiz olmuş oluyor. Bugünlük derslerimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.